on iki tane demir.
Direkt şey yapsana, zincir zırh.
Yok hocam ya.
Hem maliyeti de düşük. Başlangıç için.
Yenmez ya.
Gel altın vereyim. on iki tane altın var. Nereden çaldığımı yargılama.
Hocam bir tane demir gole koydum.
Hocam o şimdi mi koydun?
He.
Bir tane daha.
O bir süre sonra gidebilir, haberin olsun.
He. Sıkıntı.
Boşa mı attım ben? Al iki tane de zümrüt vereyim.
Ver.
Zümrüt opsi yapalım.
Lan niye aldın?
Ben,
Altınları at.
ben fırını basacağım şimdi. Tamam, fırını bastım. Elmas var mı sizde?
Yok.
Yok. Gidip elmas yerine yol çekeyim.
on sekiz ok.
Ha, çekeyim.
Gidip elmas alayım ya, dur.
Ben alacağım.
Fırını bir daha basacağım.
İki tane zümrüt var, sandığa koydum.
Tamam. Hocam kırmızıyla ile.
He. Hocam sen alamayız diyordun da bayağı alıyoruz ya biz.
Niye?
Evet hepsi
Harbi. Tam bir tane daha fırın bastım.
Bu bu
gözüm yanıyor.
yapacağınız şey kalmadı ki zaten. Alırız büyük ihtimalle böyle.
Hocam bedopsi yapalım.
Mantıklı hocam.
Ben gideyim. Ortaya gideyim.
Şunların yatağı hangi tarafta, ben şunları bir basayım da.
Samet götünü bir daha çek.
Aa.
<laughs> Ya gerizekalı, biz o kadar şey boşuna mı?
Yanlışlıkla envanteri açtım. Neyse bir şey yoktu ki zaten.
Ortada süpermiş ya.
Uyu.
Ortada almışlar elmaslar zümrütleri.
Ortada mavi bizi bekliyor amına koyayım.
Yok ben ortadayım. Kimse yok.
Bak kimi öldürdüm ben. Amına kodum köprünün arkasında bekliyor bizi öldürmek için.
Ben seni tekmelerim bak bir susam.
Kafanı kırarım çocuk seni.
Kafanı pres makinesine bastırırım. mister Beast gibi.
Ama bak tam Mustafa'nın götüne ses alacakken gitti, çok ayıp.
Sen sen S S'i görmek istiyor musun?
Atsana bana bir.
Geldi. He, bu Samet'miş.
Evet lan amına.
Aga Beyze kim bakıyor amına koyayım?
Beyze şurada.
Hayır ne?
Sen Beyze geçer misin?
Yok o geçiyor.
Ha, tamam.
Neyse siz zümrüt getirin.
Lan bu mavinin şeyi nerede? Basisi nerede amına?
Ne?
Mavinin base nerede?
Hocam kör gözünü şimdi attıracağım ya.
Bu mu? Bu mu? Ben buna bir eylem yapmazsam kendimi zor tutarım.
Elmas, elmaslar iki seviye oldu.
Ben de geleceğim. Bugün ha. Mavi göründü.
Şuna bir eylem yapalım ya. Kazma mazma hiçbir şey de yok amına koyayım.
Ben de geçeceğim.
Hocam ben basa gidiyorum.
Hocam ben bastım amına koyayım. Bir tanesini aldım hatta.
Hocam geldi geldi hocam geldi.
Hepsinde
Ya hocam
Bir tanesini aldım.
ekmeğinizi açtınız ya. Hocam
Hocam.
Ananı sikeyim Samet, beni bazide tek mi bıraktın orospu evladı?
siz ne?
Orospu çocuğu gelmedin amına koyayım. Hocam ben eylem yaptım.
Sen de mi öldün? Onu mu öldürdün?
Üçünün de canını azalttım amına koyayım.
Ben de ikisini de azalttım ama yarrağı da yedim.
Sonra yarraydım.
Hocam ya siz niye gelmediniz ya?
Hocam kim ya?
Ben Samet'in götüne takıldım. Allah belamı versin.
Ama sen benden niye geldin?
Ben dedim geleceğim diye. Ah, su, su desin. Sinirlenmeyeceğim.
Sinirlenmeyeceğim. Kavruk farklı bir lezzet.
Ee, dört. Ha siktir, tüy düşüşü bastım yanlışlıkla amına koyayım.